Her şey üstüne gelirken bu duayı hatırla. Bir düşün. Derin bir karanlık. Üstelik bu karanlığın ortasında ne bir ses var, ne bir çare. Dalgalar üstüne dalgalar çarpıyor kalbine. Gecenin karanlığı mı seni yutuyor, yoksa içindeki korkular mı? Tıpkı bir denize atılmış, bir balık tarafından yutulmuş gibi. Karanlığın içinde yapayalnız kalmışsın. Etrafında seni anlayan kimse yok. Yardım edecek bir el yok. Hiçbir ses sana ulaşmıyor. İşte o anda bütün sebeplerin sustuğu yerde içinden bir ses yükseliyor. La ilahe illa ente, sübhaneke, inni küntü mine zalimin. Bu bir teslimiyet. Bu bir kabul. Bu bir insanın yaratıcıya sığınışı. Çünkü ne zamanki insan hiçbir şeyin fayda vermediğini, hiçbir şeyin kendi başına bir kuvvet olmadığını anlar. İşte o zaman başlar gerçek bir kurtuluş. O dua sadece bir kurtuluş duası değil, aynı zamanda bir uyanış. Çünkü karanlık sadece denizde değildir. Bizim gecemiz geleceğimizdir. Gelecek bilinmezliğiyle, korkularıyla ve belirsizliğiyle. O karanlık sadece dışarıda değil, içimizde. Bizim balığımız nefsimizdir. Bizi yutan, bizi yöneten, bizi sürükleyen. O karanlık deniz bu dünya. Her gün binlerce insanın kaybolduğu bir deniz. Her dalgası bir sınav, her rüzgarı bir imtihan. Ve biz o dalgalarla boğuşurken bir sahile çıkmayı uman yolcularız. Ama unutma, o dua bir kapı açtı. O dua karanlığı aydınlığa çevirdi. O dua çaresizliğin içinden bir umut doğurdu. Belki senin de içinde bir karanlık var. Belki senin de nefes alamadığın, umut göremediğin anlar var. Ama o zaman sadece sus ve kalbinden yükselen o sesi dinle. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü mine zalimin. Çünkü bu bir yolculuğun başlangıcıdır. Ve her yolculukta en karanlık an sabaha en yakın andır. Belki de şimdi senin sabahın başlıyor.